Hocam bir soru araya girebilir miyim? Bir dinleyicimiz bir teyze öyle diyelim, 70 yaşlarında beyi de emekli öğretmenmiş e, hayatta diyor ki biraz birikimimiz var, eşimle bana diyor bu zamanda haç caiz midir? Din kardeşiniz olarak, ablanız olarak diyor hani değilse değil deyin de ben, biz siz ne derseniz diyor onu yapacağız diyor. E, bu arada tabii siz niye gitmiyorsunuz diyenler oluyormuş. Efendim, onlara cevap veremiyoruz. Ne desek anlamayacaklar diyor. hem söylesin açıkça. Tam ilmihan saadette bildiğiniz haç bahsinde var. Eda ve vücut şartları tahakkuk etmeyen kadına da erkeğe de o şartların hepsi birisinde bulunacak. Sadece parasının olması şart değil. Para onlardan birisi. Orada Eda şartlarda, vücud şartlarda yazıyor. Bir de e, Suud'da doğru dürüst devlet yok düştüğün zaman da kalırsın orada. Tamam Yaş da zaten aynı şekilde 70 yıl Dolayısıyla bunlara farz olmaz. Gitmeler gerekmez. Yani bu, bu şekilde olanlar. Bir, sürü yani tabir yerindeyse şartları var. Bir sürü şart var. Siz şu anda bir, ikisini söylediniz. Yani bu şartların hepsinin hepsini tahakkuk evet. etmesi lazım. Bak şimdi hilal görülmedi değil mi? Evet. Haftaya cuma günü Arafat'ı çıkaracaklar bunları. Perşembe günü. Yani Perşembe günü özür dilerim. Perşembe günü Arafat'a çıkaracaklar. E, hilal görünmedi. Mekke'den de cevap geldi. E, orada da Görün, görülmedi Orada da e, eğer ertesi gün, cuma gün tekrar çıkmazsa Hacım farsın birisi gitti. Yani ben çok güzel namaz kıldım ama abdestim yoktu. Ya benzedi. Abdestsiz namaz kıldım. Herkes olmadı dedi. İşte o da olmadı. Çünkü Arafat'a Arefe günü vakfeye çıkmak farz. O gitti mi? Nasıl yapacaklar bunlar? Paralı, paracıklar gidecek sadece. Bir seyahat olacak. Kuru bir seyahat olacak. Günaha da girip gelecekler. Allah-u Teala korusun. Efendim. Ee, dinleyicimiz. Kadınların mahremsiz seyahat etmeleri de ondan sonra hacca gitmeleri de haramdır günahtır. Açıkça kitaplarda yazıyor bu. Ha isna olarak çok zaruri durumlarda yani İmam Züfer Rahmetullah Hazretleri'nin bir naklini almışlar. Hocamız var. Yani otobüste veya uçakta gidiyorsun uçakta veya da trende gidiyorsan trende gemide namaz kılan yani o kadına birisi bir şey söylediği zaman veya bir şey saldırma durumu söz konusu olduğu zaman onu koruyacak kollayacak yani salih bir erkek varsa onlarla yolculuk yapabilir. Onun dışında caiz değil. Bir de e, dinleyicimiz diyor ki Haç'ta diyor herkes kardeşmiş ya kardeş onun için mi kat kat e, o kardeşlerini kaçırıyorlar oradaki Suudi vahşiler Genç kadını arabaya atıp götürüyor. E ne oldu? Kardeş miydi? Kardeş olduğu için mi kaçırıyor bunu? Nikah mı nikah? Zina ediyor. Cariye gibi, köle gibi kullanıyor onu. Bulamıyorsun da. Neresi kardeşi? Orada kadın erkek tavap yapıyorlar mesela. Birbirlerine bir şekilde değiyor. Haram iş diyorlar işte. Kardeş Kardeşmiş ama işte. Ha, ha, kardeşmiş haram. tabii. <laughs> Toprağın altına girince görecek kardeş mi, kardeş mi. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.